Ondan sonra hediyenizin karşılığında ise onu alacaksınız. Bakın görmüş olduğunuz hediyeler şu anda burada listede. Bakalım kim kazanacak bunları bugün? Evet. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Çarkımız dönüyor ve bakalım kaç numarada duracak beyefendi için? Kaç numara duracak? Hangi hediye onun olacak? Ve bakalım. Hemen gösterelim hediyenizin karşılığını. Buyurun, iyi günlerde kullanın. Evet, bugün neler var? Bugün neler var? Bugün neler kazanabilirsiniz? Katı meyve sıkacağı, görmüş olduğunuz gibi ütü. Tıraş makinelerimiz var, tost makinemiz var, ızgaramız var, kettle'larımız var. Bugün bunlar sizin olacak. Bugün bunlar sizin olacak. Yapmanız gereken sadece çıkıp benimle yarışmak. Ve yarışmak için sizden hiçbir şey istemiyoruz. Yaptığınız alışverişinizi yetmiş beş lira ve üzeri alışverişlerinizde hemen yanıma geliyorsunuz ki birlikte yarışıyoruz. Yarışmak isteyenler bakın, bu yarışma çok kolay. Yapmanız gereken sadece bunu bir tur çevirmek. Evet. Hoş geldiniz. Hüseyin Bey. Kim çeviriyor? Elinle bırakıyorsun böyle. Şimdi bakalım sizin şansınıza ne gelecek? Listeyi görüyorsunuz ve çeviriyoruz. Nişanlısınız. Yani çeyiz vereceğiz. Şimdi o zaman şöyle yapalım, dur. Birlikte çevirin. Birlikte çevirin. Bakalım ikinizin şansına çeyiz buradan ne gelecek? Hazır mıyız? Bir tur döndürüyoruz. Hadi bakalım. Nişanlı çiftimize ne hediye vereceğiz? Görmüş olduğunuz gibi şu anda numaraya yaklaşıyor. Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Bakalım kaç numarada duracak, kaç numaradaki hediye sizin olacak. Güzel bir çeyiz hediyesi. Hemen bakalım. Evet. Şöyle alayım sizi. Bayanı alsam yeterli. Onun için, onun çeyizine geldi bir şey. Hemen numaranızı göstereyim. Şuradan hangisini isterseniz alabilirsiniz. Güzel bir çeyiz hediyesi. İyi günlerde kullanın. İyi günlerde kullanın. Evet, sıradaki misafirlerimiz görüyorsunuz. Bakın numarayı çevirdiniz, çok kolay. Çevirdiniz, hediyeyi kazanabilirsiniz. Çevirdiniz. Bakalım hangi hediye senin olacak. Sıkı bir tur. Görüyorsunuz yarışmak çok kolay. Sadece bir tur attırmanız yeterli.
Nasıl yarışıyoruz?
Tek seferde yapacağınız yetmiş beş liralık ve üzeri alışverişlerinizde anında hediyeler kazanacaksınız. Bakalım senin şansına ne geliyor? Kaça geldik? Hemen bakalım hediyen neymiş? Gel bakalım buraya. Evet, bir tane tıraş makinesi senin oldu. İyi günlerde kullansın.